Öncelikle merhaba, ben OOPTİMUSS. Bu benim ilk videom. Umarım beğenirsiniz. Daha önce TikTok üzerinden videolar paylaşıyordum ve istekleri geliyordu. Ben de kırmak istemedim. Yüreği yeten varsa gelsin.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu. Sonunda
Ağzıyla uçak çekmiş herif. Yok abi.
Bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amanin. Yerel ve genel seçim seçim baba
Ya siktir git dedim, amına koyarım seni.
Çete çeteye çatmış, çete çete içinde.
Sei du lieber leise, denn ich beiße so wie Mike Tyson. Mero Mero kennt jeder, fick.
Uslanmam ben, etmeli beni tektir, tektirden anlamazsın. Eskiden adam gibi oturur geldik. Şimdi ise
Dayanamıyorum, dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum.
Başbakan otur demişler. Amanın vallahi lazım bir şey. Var mı bize yan bakan? He? He, Hüseyin abi. Olacağı bir şey yok. Döneceğiz, döneceğiz, aynı yere geleceğiz. Ya ben şimdi diyorum ki yani bu esas tütün meselesi, tütünün masrafı ne olacak? Ne diyorsun sen hele Hüseyin Çavuş? Vallahi lazım ben ne diyeyim ki? Ben bilirim, bilirim. Osman'ın ipinin sana ya.
İşte bu be! İşte bu!
Kıyamete.
Gidiyoruz kıyamete. Oynayıverekten. Alamete. Gidiyoruz kıyamete.
Blue team victory.